Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. iki Ocak Pazartesi Bursa at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir İzmir analizlerine bakalım arkadaşlar. Üçüncü koşuda başlayalım arkadaşlar. Biz altılı yerli üzerine yorum yapmıştık. iki numara Extra Legend geldi. Sizlere önerdik. Altılı yerin ikinci ayağında iki numara Cevap geldi. Sizlere önerdik. üç numara Güvendik geldi. Bankomuzdu. beş numara Another Life geldi. Sizlere önerdik. beş numara Ildırlı geldi. Bankomuzdu. Son ayakta ise yedi dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük ünlü arkadaşlarımız tevazuyu değerlendirebilirdik. Bir numara Ayvalık Ateşi geldi. Dördüncü bir at önerseydim Ayvalık Ateşi önerecektim arkadaşlar. Nasip de yokmuş. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. yüz küsur verdi arkadaşlar. Bir para da vermedi. Mislik bir altılıydı. Değerlendiremedik. Yarın bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat birde birinci koşula birinci altılıya, saat iki buçukta dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat birde birinci koşula birinci altılıya başlar. Maiden dört yaş Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın yedi numara Pamucak Mertcan Çelik'le. Daha sonra üç numara Güçlü Pınar Yunus Emre Yüksel'le. Arkadaşlar yedi üç orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. yedi üç. Bir gün arkadaşlarımız dört numara Kafkas Serabı Cemal Tun'la, bir numara Afeti Sultan Hüseyin Altın'la. Arkadaşlar yedi üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört bir, daha da büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Reşide Nurettin Şen'le Dikençik Egüs'ün tayı ne zaman geleceği belli değil arkadaşlar.
sekizde on ekülü koşar. altı numara Lotus Çiçeği ilk kez koşacak, çalışmalar güzel arkadaşlar. Ve son olarak beş numara Küçük Bella'yı büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. yedi üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Önce rakibi dört birdik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz, altı ve beşi değerlendirebilir. Saat bir buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı dört. dört yaşlı Araplar. bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar normal şartlarda dört numara Tok Ateş bu grubu geçmesi lazım. Alternatif bankodur. dört numara Tok Ateş Gökhan Kocakay'la alternatif bankodur. Bu mesafede en iyi derece de kesin arkadaşlar. Şurada bir otuz altı kırk ikisi var. Alternatif bankodur. Önce rakibi üç numara Taksi. Daha sonra iki numara Harem Ağası diyeceğim arkadaşlar. dört numara Tok Ateş alternatif bankomuzdur. Rakip isteyenler üç numara Taksi ve iki numara Harem Ağası'nı değerlendirebilir. Yani normal şartlarda Tok Ateş'in bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız tek banko olarak değerlendirebilir. Söyleyeyim size arkadaşlar. Saat ikide üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Master Klasman Mustafa Çek'le banko diyeceğim. Takip altındır. Bu grubu geçmesi lazım. dört numara Master Klasman banko diyeceğim arkadaşlar. İnşallah bizi yarın maçın duruma düşürmez. Arkadaşlar şayet ki burada dört numarayı tek atarsanız hani altılı yan son yanında da bir bankom var. Master Klasman'ı görmeyen arkadaşlarımız iki tane rakip var arkadaşlar. bir numara Gülpınarlı ve iki numara Jeffy de Jeffs. Ali Yıldız'da bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Saat iki buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı dördüncü ayağıdır. Handikap on yedi. Dörtte yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya yatıp iki numara Şen Akyüz. Nurettin Şen'le. Kendi ailesinin tayıdır. Daha sonra sekiz numara King Arel Kadir Tokaçoğlu'la. Arkadaşlar iki, sekiz orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. iki, sekiz.
Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız, büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Bartu Efe, Selim İpek'le, dört numara Bayartu Mustafa Çiçek'le, beş numara Flashbest Ayhan Kurşun'la ve dokuz numara Kaptan Cem'i Cemal Pasu'yla değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında da bu yedi numara Kartalesi kalıyor arkadaşlar. altı numara hariç bir oynayan arkadaşlarımız aş yapabilir. Ya da altı numara hariç dedim arkadaşlar. altı ile bir hariç arkadaşlar. Saat üçte beşinci koşu. birinci altılayan beşinci ayağıdır. Handikap on dört. dört yaşlı Araplar. bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın yedi numara Gece Işığı. Masum Demirbaş'ta. Takip atımdır. Kaliteli bir orijinal vardır arkadaşlar. Daha sonra üç numara Ardan diyeceğim. Kadir Tokaçoğlu. Arkadaşlar yedi, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. yedi, üç. Bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Hedefi Ali Kaplan'la, bir numara Bakgör Ali Yıldız'la, iki numara Mahirni Nurettin Şen'le, dört numara Diatome Mustafa Çiçek'le ve beş numara Merenes diyeceğim Cemal Pasu'yla. yedi, üç orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir ünlü arkadaşlarımız sekiz, bir, iki, dört ve beşi değerlendirebilir. Saat üç buçukta altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Handikap on dört. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara İstanbul Light Ayhan Kurşun'a bakın diyeceğim. Takip atımdır. iki numara İstanbul Light Ayhan Kurşun'a bankomuzdur. Saat dörtte yedinci koşu. Şartlı üç. dörtte yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atım on numara Ice Persing Angel Sercan Akburt'la. Daha sonra bir numara Forever Justin Eray Çizik'le. üç numara Lady Karşıyaka Cem Altun'la.
iki numara İşin Aslı Sinan Gülen Yüzler'le iki ile altı ekürü koşar. Daha sonra beş numara Elstrom diyeceğim Zülfikar Karabulut'la. Bu da sekiz gün evvel de size önerdim. Güzel bir ganyanla geldi arkadaşlar. on, bir, üç, iki, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir milyon arkadaşlarımıza bir üç rakamdan önereceğim. sekiz numara Angry Queen Mustafa Çiçek'le. dokuz numara Queen of Street Onur Atmaca'yla. Ve sonra dört numara missus Tuana diyeceğim Tolga Yıldız'la. Arkadaşlar on, bir, üç, iki, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir örneğin arkadaşlarımız sekiz, dokuz ve dördü değerlendirebilir. Saat dört buçukta sekizinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buraya katım altı numara missus Duru Ali Kaplan'la. Normal şartlarda kazanması lazım arkadaşlar. Daha sonra on numara Varna diyeceğim Okan Gökçe'yle. Bir Kayızber temsilcisi nasıl koşacaklar belli değil arkadaşlar bu Kayızberler. Ne zaman gelecekler de belli olmaz. Kayızbersiz ben kupon yapmıyorum. altı, on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle de altı on biter. Ha bir beş dakikada önereceğim. Yani paraya giden arkadaşlarımız, orta kuponu yapan arkadaşlarımız bu beş dakikanı değerlendirebilir. beş numara Kor Ateşi Masum Demirbaş'la, dokuz numara Ulumay Ali Yıldız'la, yedi numara Miruba Yunus Emre Yüksel'le, bir numara Buket Kaya Cemal Paso'yla, bir üç Ekürdür. Ve sonra iki numara Fırtına Bakayı diyeceğim Mahmut Bağ'la. altı on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız beş, dokuz, yedi, bir ve iki değerlendirebilir. Arkadaşlar yani verdiğim atların hepsini yazmak mecburiyetinde değilsiniz. Örneğin altı onu ben de alın. Geri kalan da kendi tuttuğunuz atlara yer verin arkadaşlar. Onu da yapabilirsiniz. Saat beşte dokuzuncu koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Handikap on beş. dört yukarı Araplar bin iki yüz metre kum.
Arkadaşlar burada atım beş numara Basket Onur Atmaçay'la. Daha sonra bir numara Ergüçlü Mahmut Bağ'la. altı numara Memo Ağa Ali Kaplan'la elli altı gün arası olsa takip atımdır. Daha sonra dokuz numara Kılıç Faro Ali Yıldız'la. on numara Rüzgar Sesi Cemal Paso'yla. Arkadaşlar beş, bir, altı, dokuz, on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu beş safkan yeterli. Bir oynayan arkadaşlarımız yedi Fırtına Furkan Yüksel'le ve sekiz numara Hanım Sultanı Onur Yıldız'la değerlendirebilir. Arkadaşlar ben bu sözlerden değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at olmaya çalışın. Ben dilediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.